Ekranların en genç ve dinamik televizyon kanalı GRT TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ali Yıldırım ile Borsa Teknik Analiz programından herkese merhabalar. Efendim her hafta olduğu gibi yine içi bilgi dolu harika bir yayın hazırladık sizler için. Önce geçtiğimiz hafta neler oldu ona bakalım. Geçtiğimiz hafta finansal piyasalar açısından çok hareketli bir haftaydı. Çünkü yurt dışı piyasalarında neredeyse tüm merkez bankaları enflasyon verilerini açıklamış oldu ve bu vesileyle onları takip ettik. Önce ABD tarafı üfe ve tüfe verileri açıklandı. ABD'de tüketici fiyat enflasyonu beklentinin biraz üstünde geldi diyebiliriz. Yıllık enflasyon %2.9 olarak açıklanmış oldu. Euro bölgesi tarafında ise beklentiler dahilinde geldi ve enflasyon %2.4 oldu. Özellikle FED Başkanı'nın bir önceki hafta yaptığı açıklamalarda aslında çok erken bir faiz indirime gittiklerini ve 2025 yılı içerisinde bunun için çok fazla acele etmeyeceklerini söyledi. Zannediyorum 2025 yılı içerisinde biraz daha FED aceleci olmayacak ve faiz indirimi için biraz bekleyecektir. Çünkü beklentinin biraz üstünde geldi. %2'lik enflasyon hedefine şimdilik uzak olduğunu söyleyebiliriz ABD tarafı için. Efendim bu bilgileri verdikten sonra şimdi grafiklerimizle devam edelim yolumuza ve bir numaralı grafiğimizle başlayalım. Bir numaralı grafiğimiz Borsa İstanbul. Her zaman olduğu gibi Borsa İstanbul'la başlıyoruz hisse senedi yatırımcısıyla ve burada ekranda da zaten görüyorsunuz değerli izleyenler. Evet, diğer kameraya geçtik. 9822 bölgesinin ne kadar önemli olduğunu gördünüz mü? Bakın neredeyse aylardır, ne diyebiliriz efendim, Ağustos ayından bu yana biraz altında biraz üstünde ama bu bölgede hareket eden bir Borsa İstanbul var. Fiyatlar aslında bir yere gitmiyor. Yani bir testere piyasası var mı sorusuna evet, bir testere piyasası var gibi. Yani ne bir boğa ne de bir ayı, bir testere piyasasında Borsa İstanbul gidip gidip geliyor. Aslında bunun olacağını aylar öncesinden konuşmuştuk değil mi? Yani bu enflasyon rallisi bittikten sonra Borsa İstanbul'da artık hisse senetleri çok bir yere gitmeyecek. İşte bölünmeler, bedelli bedelsiz açıklamalar bunlar gerçekleşecek ve bir sancılı sürece gireceğiz Borsa İstanbul'da. Uzun süren bir testere piyasası yaşayabiliriz demiştik. Bunu aylar öncesinden konuşmuştuk ve nitekim yakın zamanda da zaten hisse senedi yatırımcısı neredeyse hiç para kazanamadı. Yani inşallah aranızda kazananlar vardır ama kazanamayan birçok kişi olduğunu biliyorum.
Bu nedenle bakın hala yakın zamanda, bakın kısa vadeye de bakacak olsak son 1-1,5 aylık zaman diliminde de özellikle ABD seçimlerinden sonra şuradan aldığı destekle ki güzel bir trend oluşturmuştu biliyorsunuz. Kısa vadeli bir trend, bir boğa piyasası değil de kısa vadeli bir yükselen trend oluşturmuştu. Ve daha sonra yeniden bir yatay piyasaya girdiğini gördük. 9822 bölgesinden birkaç defa temas edip buradan tepki aldığını zaten görüyoruz. Şimdilik ilk hedefimiz burada 10.156 bölgesi. Buraya kadar yükselişleri özellikle bu hafta için konuşuyorum değerli izleyenler. Normal karşılayacağız efendim 10.156'ya kadar. Peki 10.156'dan sonra ne olacak? İşte o zaman endeks bir karar verecek. Şu düşüşten sonra ki hala burada biliyorsunuz bir gap boşluğumuz var. 10.156'nın üzerinde Borsa İstanbul yeni zirvelere doğru yelken mi açacak? Hisse senedi piyasası yavaş yavaş yeni rekorlar mı tazeleyecek? Hisse senetleri güzel rekorlara mı gidecek? Yoksa testere piyasamız yine devam edecek. İşte 9822, 9400 gibi rakamlarla mı uğraşacak? Şimdilik her ikisinin de %50-50 olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Borsa İstanbul henüz al konumuna geçmedi. 9877 bölgesinin üzerinde kalıyor olması bizim için avantaj. 9822'nin üzerinde kalıyor olması daha büyük avantaj. Ama 10.156 bölgesinden sonra artık yeni bir karar zamanı olacaktır. Peki hisse senetleri de işlem yapanlar ne yapsın? O zaman şu soruyu sorabilirsiniz. Hocam madem öyle 10.156'ya kadar biz ne yapacağız? Hisselerinizdeki rakamlarınızı takip edeceksiniz efendim. Bakın hem dünya piyasalarında artık ABD piyasası olsun, Avrupa piyasası olsun, zaten uzun zamandır Türkiye piyasasında ne yazık ki durum böyle. Uzun vadeli yatırım neredeyse kalmadı. Uzun vadeli yatırım istiyorsanız ya temettü şirketleriyle işlem yapacaksınız ki sadece temettüsünü alacaksınız ya da tahvil piyasasına gireceksiniz. Onun dışında riskli piyasalarda neredeyse hocam ben uzun vadeciyim işte alırım 3 sene 5 sene 10 sene beklerim diyenler özellikle artık yurt dışında da öyle enflasyon olduğu için çok bir para kazanamazsınız. Yani bunu üzülerek ifade ediyorum. Dolayısıyla arada bir aksiyon almak zorundasınız. Arada bir paranıza bakmak zorundasınız. Yani ben uzun vadeciyim deyip kenara çekilmemeniz lazım. Orta vadeciyim deyip belli aralıklarla grafiklere bakacak, fiyatlara bakacak. Eğer fiyat sana sat diyorsa belli noktalarda satacaksın. Yapacak bir şey yok. Yani para kazanmak istiyorsan bunu yapmak zorundasın. Bunu özellikle ifade edeyim değerli izleyenler. Hisse senedi yatırımcısı ise ne yapması gereken şey şu. Grafiği önüne alacak, kendine bir stop rakamı belirleyecek veya bir kar al bölgesi belirleyecek ve karını aldıktan sonra, tabii bu kar al demek şu demek değil. İşte 10.000 lotun var senin bir hissede. Hocam işte çıktı ben %20-25 kar al yapacağım. Böyle bir kar al da pozisyonun tamamını kapatma kardeşim.
Ne yap? İşte 10.000 lotun işte 3.000 lotunu kapat. 3500 lotunu kapat. 4000 lotunu kapat. Bu tamamen senin risk algınla doğru orantılı. Başka bir yerde gördüğün fırsatla doğru orantılı. Bunları yap. Akabinde ne olacak? Eğer aşağı geldiğinde yine aynı şekilde alıp pozisyonlarını devam edebilirsin. Bunu da ifade etmiş olalım efendim. Peki geçelim 2 numaralı grafiğimize. 2 numaralı grafiğimiz Bitcoin. Bitcoin biliyorsunuz tarihi zirvesini yeniledikten sonra burada da ortalamaları kendine doğru çekmesi gerekiyordu zaten. Yani şuradaki yükselişle şuradaki hareketlenmenin aynı olmadığını görüyorsunuz. Ama bakın öyle bir çizgi çizmişiz ki görüyorsunuz değil mi 91 bini nasıl? Rutin çalışıyor. Bakın burada çalıştı. Zaten ilk burada çalıştığı için biz bu bölgeyi belirledik ve burada çalıştığını gördük. Bir atak yapıyor, yeniden çalışıyor. 91 bin bölgesi, destek bölgesi. Buradan yapılan atak tekrardan bakın bizi 100 bine kadar ne yaptı efendim? Taşıdı. Bakalım 102 binler, 110 binler geçecek mi? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bitcoin piyasasında 2025 beklentimizi zaten açıklamıştık. Geçtiğimiz haftalarda söyledik ekranlarda bizi izleyenler için. Duymayanlar veya takip edemeyenler için yeniden söyleyelim. 2025 yılı Bitcoin tarafında güzel bir yıl olacak. Çok yüksek bir ihtimal. Yani burada işte 120 bin seviyeleri, belki 130 bin seviyelerine kadar, dolar seviyelerine kadar çıkmasını bekliyoruz efendim. Yani %20-30 civarında bir prim yapma ihtimali çok yüksek. Bitcoin tarafının, Bitcoin piyasalarının özellikle bazı altcoin'lerde bu daha da fazla olabilir. Yani %50'nin, %60'ın, hatta %100'ün üstünde bir getiri sağlayacak altcoin'ler çıkacaktır. Öncelikle kripto para piyasasında işlem yapanlara bu müjdeyi verelim. Şimdilik al konumuna yeni geçti diyebiliriz Bitcoin. Burada bizim için 96.478 bölgesi, bakın şu bölge artık önem arz ediyor. Eğer 96.478'in veya 96.500 diyelim buraya, bu bölgenin altında yeniden günlük kapanışlar başlarsa 91.000'e kadar geri çekilmeleri normal karşılarız. Negatif senaryo okuyalım hemen Bitcoin tarafında. Eğer 96.500'ün altında günlük kapanışlar başlarsa ve yeniden 91.000'e değecek olursa bu Bitcoin için biraz ayı sezonu demeyeyim ama biraz negatif günlerin başlaması anlamına gelebilir ki sert çekilirse, hani 71 binler tabii ki çok uzak bölgeler ama şu bölgede işte 85 bin bölgelerine kadar bir pim bırakma riskiyle karşı karşıya, onu ifade ederim. Kısa vade için konuşuyorum. Bakın az önce 2025'in tamamı için konuşmuştum. Şimdi biraz daha kısa vade için konuşuyorum. Böyle bir şey olma ihtimali söz konusu. Bu nedenle ya hocam 96.500'ün altında kaldı, bize 91.000'e alım emri verdik.
Derseniz, kaldıraçlı da girerseniz ve paranızın tamamıyla girerseniz ne yazık ki, yani kaldıraçınızı doğru ayarlamadan, portföyünüzü doğru ayarlamadan girerseniz Allah muhafaza bakın burada bir pin atarsa 85 bine kadar çok ciddi zarara uğrayabilirsiniz. Bunu da özellikle uyarı olarak söylemiş olalım efendim. Peki geçelim 3 numaralı grafiğimize. 3 numaralı grafiğimiz ons gümüş. Ons gümüş yakın zamanda bakın o da güzel hareketler yapıyor. Direnç ve destek noktalarını nizami şekilde çalıştırdı diyebiliriz. Burada 31.56'nın üzerine tabii ki atıyor. Burada 29.11'in altında tabii ki test ediyor. Fakat döndüğü bölgeler yine bu bölgeler oluyor değerli izleyenler. Burada şimdilik al konumunda olduğunu söyleyebiliriz gümüş tarafını. 29.80 bizim için önemli bir bölge. Bakın şu bölge 20 ortalamamız. Bu bölgenin üzerinde kalıcı olduğu sürece hedef 31.56. Bunu söyleyelim. Ama ons gümüşte zaten geçtiğimiz yayında da bahsettik. Biraz beklentimiz yataya işte saracak şekilde, işte bir bant hareketi yapacak şekilde en azından şöyle Nisan-Mayıs aylarına kadar çok ciddi bir yükseliş veya çok ciddi bir düşüş ons gümüş tarafında beklemiyorum değerli izleyenler. Tabii bu benim öngörüm efendim, yatırım tavsiyesi olmadan söyleyelim. Dolayısıyla 31.56'ya kadar yükselişleri ben şimdilik normal karşılarım. Ama o bölgenin üzerindeki günlük kapanışlar bizi şuradaki 34 dolar bölgesindeki yeni tarihi zirvelere götürüp götürmeyeceğini artık o günlerden sonra bakmak gerekiyor. Öncelikle onu söyleyelim. Peki 31.56'ya geldiğinde buradan biz bir short açalım mı? Sell bölge diye. Hayır. Bakın bu dirençle karşılaşabilir mi? Evet. Ama üzerinde ne yapacağını henüz bunu öngörmek çok zor. Dolayısıyla böyle bir karar almanız size ciddi risk barındırır. Ha çok istiyorsanız nedir? 31.56 direnç bölgesine portföyünüzün belli bir kısmının belli bir kısmı kadar. Bakın ne yapabilirsiniz efendim? Bir pozisyon açabilirsiniz short tarafta ama bu da yine nasıl takip edilecek? Tabii ki stoplu takip edilecek. Bunu söyleyelim. Yine efendim 31.56, 29.11 veya 30 bölgesinde biraz daha hareketin birkaç hafta daha en azından devam etmesini bekliyorum ons gümüş tarafında. Peki geçelim 4 numaralı grafiğimize. 4 numaralı grafiğimiz dolar TL. 35.48 TL bölgesi önemli. Bakın şu 5 ortalamamız. Zaten haftayı biraz yukarıda kapattık. Ekranda zaten şu bölge dikkatinizi çekiyordur. Neredeyse 35.56 demiştik değil mi o bölgeyi? 35.57 gibi o bölgeyi zaten gördü. Bu pin görülecek demiştik ve teknik anlamda o bölgeyi de efendim ne yapmış olduk? Görmüş olduk.
Şu anda tabii dolar kurunun adil fiyatının işte 45 TL 50 TL olduğunu düşünen ekonomistler var, olması gerektiğini düşünen. Fakat bu enflasyona da ciddi şekilde zarar verme ihtimali, hele ki kış aylarında olduğunu düşündüğümüz için dolar TL'de nizami olarak şu yükselişin kademeli devam etmesini bekliyoruz. Yani 35, 36, 37 bu şekilde ufak ufak gidecek. Tabii bir anda hızlı bir hareket olacağını düşünmüyoruz ama tabii biliyorsunuz bu hafta artık devir teslim başlıyor. Trump koltuğa oturacak. Her an her şey olabilir. Her an bir cümle kurabilir ve ters yüz olabilir her şey. Buna da dikkat etmekte fayda var. Biz normal şartlar altında diyelim efendim. Yaz aylarına kadar, yani Türkiye'de enflasyon biraz daha dizginlenene ve aşağı doğru çekilene kadar, yükseliş hızının düşüşünü görene kadar ki bu hafta biliyorsunuz Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Beklentiler tabii 47,5'tan 45'e çekilmesi yönünde gibi görünüyor. Ama ben eğer Merkez Bankası böyle bir karar alırsa çok da mantıklı bir karar olmayacağını düşünenlerdenim. Yani 47,5'ta bence kalmalı. Bir sonraki toplantıya kadar enflasyon rakamları bence görülmeli. Çünkü kış aylarındayız. Biraz daha baz etkisi bence beklenmeli kanaatini taşıyorum. Yani bunun da dolar kuruna etkisi olacaktır. Bunu da ifade edelim efendim. Peki geçelim 5 numaralı grafiğimize. Ons altın. Ons altın burada önemli bir bölge var. Bakın 2717 dolar bölgesi. Tarihi zirvesini gördükten sonra bakın burada bir tutunma gerçekleştiriyor. Daha sonra da bu bölge birkaç defa test edildi ve direnç olarak karşımıza çıktı. Geçtiğimiz haftada aynı şekilde 2717 dolar bölgesine kadar gelen fiyat buradan bir dirençle karşılaşmış oldu. Şimdilik al konumunda ve pozitif. Bakın ons gümüşe göre daha pozitif olduğunu söyleyebiliriz ons altının. Ama bir direnç var burada. Bu direncin üzerine şimdilik atamadı. Bu hafta atacak mı? Belki üstünde bir pin oluşturabilir. Fakat ben yine de bu bölgeden çok fazla ayrılacağını, özellikle bu hafta için konuşuyorum, düşünmüyorum efendim. Özellikle tahvil piyasasında tahvil fiyatlarının yüksek olduğunu düşünürsek ons altının aslında düşmesini bekleriz. Yani tahvil fiyatlarının yüksek olduğu bir ortamda özellikle riskli piyasalarda işte altın gibi, gümüş gibi, emtialarda, platin gibi bunların biraz daha geriye çekilmesi beklenir. Çünkü yatırımcısı başka bir yere, daha risksiz bir piyasaya kaymıştır. Bu nedenle burada fiyatların düşmesini bekleriz. Ama düşmedi. 2717'de önemli bir direnç olarak karşısına çıktı. Çok düşmesini beklememekle birlikte bu bölgeden çok ayrılmasını beklemiyoruz efendim. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Burada destek bölgesi olarak daha önce tutunma bölgemizdi biliyorsunuz 2631. En azından bir kere daha bu efendim üst bant alt bant yapmasını beklerim. Ons altın tarafında 2631 TL bölgesine kadar geri çekilmeleri de efendim normal karşılarız. Bunu da ons altın için söylemiş olalım. Peki geçelim 6 numaralı grafiğimize.
Gram altın, 6 numaralı grafiğimiz gram altın. Şimdi tabii ons altın şimdi 2717'ye kadar geldi. Dolar TL'de hareketli yukarı yönlü haliyle tarihi zirvesini biz geçtiğimiz hafta itibariyle gram altında ne yapmış olduk? Görmüş olduk. 3011 TL. Bakın şurası önemli bir rakam. Bu rakamın altına inmediği sürece ki yakın zamanda bakın bu bölgede nizami bir yükseliş var. Özellikle 5 ortalamasını böyle takip ede ede ekranda görüyorsunuz değil mi değerli izleyenler? 5 ortalamasını takip ede ede yukarı yönlü çıkan bir grafik söz konusu. Burada zaten 2895 TL bölgeleri artık çok uzak. Gram altında 2025 yılı beklentilerimizi açıklamıştık ama takip edemeyenler için tekrardan söyleyelim. Bu yıl %30-35 belki 40 dolaylarında bir yüzdelik bazında konuşuyorum. Hareketlilik olabilir, bir getiri sağlayabilir gram altın. Geçtiğimiz yıl %30 civarında, %35 civarında bir getiri sağlamıştı 2024 yılını tamamı için konuşuyoruz. Aynı beklentiyi gram altında bu yıl içinde öngörebiliriz. Tabii bu bizim öngörümüz. Yani altın yatırımcısı, hocam ben buradan da alayım mı diyenler için evet alınabilir ama portföyünüzü ayarlayacak şekilde portföyünüzü ona göre belirlemeniz lazım. Yani paranızın tamamıyla şimdi değil de, çünkü geri çekilmeler her zaman olabilir. Finansal bir enstrümandan bahsediyoruz. Yani şu anda 3100 TL'leri gören gram altın tekrar 3011'lere, 2990'lara falan gelemez mi? Evet gelebilir. Bunu daha önce yaptı. Dolayısıyla burada biraz dikkatli olmak lazım. Sonra pişman olmamak için özellikle fiziki altın alanlar için bunu söyleyebiliriz efendim. Gram altında bu şekilde olduğunu ifade edelim. Peki geçelim efendim 7 numaralı grafiğimize. Artık hisselerimize başlıyoruz. Biliyorsunuz değerli izleyenler, Ali Yıldırım Official Instagram adresinde her hafta hikaye kısmında paylaşıyoruz. Bu hafta GRT TV'de hangi hisseleri analiz edelim diye ve sizlerden gelen anket sonuçlarına göre burada en yüksek oy alan 4 tane hisseyi sizlerin huzurunda analizini yapıyoruz. O 4 tane hisseden en çok oy alanlardan Tüpraş, ki gerçekten bazen bazı hisseler için söylüyorum ya çok fazla oy aldı diye. Tüpraş da bu sıra çok fazla oy alanlardan. Öncelikle onu ifade edeyim. Sebebini de zaten ekrana bakınca görüyorsunuz değil mi değerli izleyenler? Önce özelliklerine bakalım efendim. Yıldız Pazar hissesi son 3 aydaki primi %1 sadece. 2025 yılı primi %4. Yine fena sayılmaz. Ay başından bu yana %4'lük güzel bir getiri. Ama son bir yıldaki getirisi %19. Ekranda da zaten görüyorsunuz.
Burada önemli bir bant hareketi yaptığını görüyoruz yakın zamanda Tüpraş'ın. Hatta yakın zaman demeyelim, ne diyelim efendim, Temmuz ayından bu yana, bakın neredeyse 6 aydır, yani şu teknik grafiği görüyor musunuz? 6 ay önce bu bölgelere kadar düşen Tüpraş, bakın aşağı iniyor. Destek bölgesi 122, özür dilerim 142.66. Yukarı çıkıyor. Direnç bölgesi 157.30. 142, 157. 157, 142 görüyorsunuz değil mi değerli izleyenler? Yani son 6 ayda neredeyse bu bölgenin dışına çıkmamış bir fiyat var. Tüpraş yatırımcısı hocam ben nasıl para kazanacağım diyor. Feveran ediyor hatta. Neden? İşte tablo burada. Herkes diyor para kazandı. Koskoca Tüpraş diyor. Ben yatırım yaptım diyor. Ama para kazanamadım diyor. Haklılar mı? Evet haklılar. Peki ne olacak? Sabredecekler. Ya da şurada grafik kendisine sat verdiğinde, bakın vermiş değil mi? Grafik demiş ki buradayken alma kardeşim, sat. Bak görüyor musunuz değerli izleyenler? Buraya kadar al yok. Burada bile bir fake al var. Ondan sonra. Peki şu 142 bölgesinde alanlar ne yapmalıydı? İşte az önce dedim ya, Tüpraş dahi olsa hocam ben uzun vadeciyim. Ben fiyatı alır, yani hisseyi alır beklerim 5 yıl demeyin. Demeyin değerli izleyenler. Bakın buradan aldığında buradan sat veriyor kardeşim. Çık pozisyonun yarısını. %40'ını boşalt, %30'unu boşalt. Aşağıdan yine alırsın. Bak geliyor zaten, geliyor zaten bu bölgeye. Buradan yine alabilirsin ya. Almaktan ve satmaktan korkma. Bizim küçük yatırımcının şöyle karakteristik bir özelliği var. Alırken böyle fişek hızında. Hemen hızlıca alıyor. Yani grafiği kontrol etmeden, belki şirketin o anki finansallarını kontrol etmeden, sadece isme bakarak veya sadece kulaktan dolma bilgilerle hemen alıyor. Satarken de kaplumbağa hızında. Ya satsam mı acaba? Sen satsam mı acaba diye düşünürken belki daha az kar etmeye, belki de daha fazla zarar etmeye başlıyorsun. Yazık değil mi parana? Halbuki tam tersi olması lazım. Alırken kaplumbağa hızında, acele etmeden, yavaş yavaş, gerekirse 3 kademe yukarıdan alırım. Ama güvenli alım yaparım. Çünkü bağladığınız şey nedir efendim? Para. Çoluk çocuğunuzun riskini bağlıyorsunuz ya. Biraz bu konuda dikkatli olmakta fayda var. Şimdilik al konumunda olduğunu söyleyebiliriz Tüpraş'ın. Burada ilk hedef bölgemiz 157.30 bölgesi. Eğer bu bölgeye temas eder ve üstünde Günlük kapanışlar başlarsa işte o zaman hızlı bir hareket gerçekleşebilir. Nasıl böyle hızlı düştüyse bakın aylar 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 sonra hızlı da bir yükseliş olabilir. Tabii bu endekste de doğru orantılı olacak şekilde Tüpraş tarafında. Peki geçelim efendim 8 numaralı grafiğimize. 8 numaralı grafiğimiz şişe. Şişe cam. Hemen özelliklerine bakalım. Yıldız Pazar hissesi. Ekranda görüyorsunuz. Son 3 aydaki primi %-4. 2025 yılı primi %-5. Son bir yıldaki primi %-16. İşte size kocaman bir şirket daha. Ama son bir yılda yatırımcısına para kaybettirmiş. Şimdi değerli izleyenler, tabi dedik ya Borsa İstanbul 2024 yılında çok fazla böyle yüzleri güldürmedi. Yani bazı hisselerde eğer ciddi prim yapan hisselerde değildiyseniz, para kazanmadıysanız büyük şirketlerin çoğu para kazandırmadı. Ama trade yapılabilir miydi? Evet yapılabilirdi. Risk dağıtılabilir miydi? Evet bunlar yapılmalıydı. Zaten biz teknik analizi niye anlatıyoruz size? Bunun için. Bunun için anlatıyoruz. Yani para kazanın diye anlatıyoruz değerli izleyenler. Yani hedefimiz burada bu. Bakın burada önemli bir kırılım bölgesi var. 41.53. Altta bir destek var. Yani destek bölgesi belirleyebiliriz. Düşüş de tam olarak bitti diyemeyiz. Hocam kırılım bölgesine kadar niye bekleyelim? Değil mi? Böyle bir soru gelebilir. Kırılım bölgesine kadar beklemenin avantajı şu. Şimdi uzun zamandır bu bölgenin altında ya. Biraz çıkıyor sonra bir daha giriyor. 41.53'ün üzerinde günlük kapanışlar başladığında bu defa, öngörümüz bu tabi. Bu defa hareketin 47.43 başta olmak üzere 50.57 ve 53.56'ya kadar yükselme potansiyelinin arttığını düşünüyorum. Çünkü tüm bu bölgelerde aylardır bir ne var efendim? Akümülasyon süreci var. Bir toplama var. Hisse yavaş yavaş el değiştiriyor. Birileri bu hisseyi alıyor ve kaldırdığında şişe camı ciddi şekilde yukarı kaldıracağı kanaatini taşıyor. Bakın bu bir hisse pazarlaması değil. Yani burada bu grafikte ismi şişe değil başka bir şey olsaydı ben sadece teknik analize bakarak bu analizi yapıyorum. Yani size bir hisseyi pazarlamıyorum. Bunu buradan alın çok ciddi para kazanacaksınız da demiyorum. Sadece grafiğine bakarak analiz yapıyorum. Bunu unutmayın. 41.53'ün üzerinde hareketin hızlanmasını ve dediğim gibi 47.43, 50.57 ve 53.56 bölgesine kadar hareketin hızlanmasını ve yükselmesini beklerim. Tabii kademeli olacak şekilde bunu da ifade edelim efendim.
Peki geçelim 9 numaralı grafiğimize. Arçelik. Önce özelliklerine bakalım. Yıldız Pazar hissesi. Son 3 aydaki primi %-10. 2025 yılı primi %-9. Yani 2025 iyi başlamamış Arçelik için. Son bir yıldaki primi ise %-1. Ekranda zaten efendim görüyorsunuz. Burada bir direnç bölgemiz var. Şimdilik sat konumunda ve negatif. Zaten yatırımcısına para kazandırmamış, onu görüyoruz. Ekranda da var. Burada bir gap boşluğumuz var. Henüz düşüşte tam bitmemiş değerli izleyenler. Bitme sinyali var mı? Henüz o da yok. Dolayısıyla 139.47'ye kadar bir atak yapar. Bu bölgenin üzerinde günlük kapanışlar alırsa bir alım fırsatı verebilir Arçelik. Ama şimdilik elinde tutanlar için eğer stop olmadılarsa zaten yakın zamanda bakın şu bölgelerde artık yapacak bir şey yok. Yani pozisyon azaltmak tabii kendi tercihleri için. Yeni alım için de çok da uygun değil değerli izleyenler. Ama ne zaman düşüş biter, biraz daha toparlama gelir. O zaman direnç bölgesinin üzerinde yeni bir alım Arçelik tarafından ne yapılabilir efendim? Tercih edilebilir. Yatırım tavsiyesi olmadan söyleyelim. Daha sonra ilk hedef bölgemiz 153 ve 166 olarak yukarı doğru hareketin gitme ihtimalinin olduğunu söyleyebiliriz. Çok fazla konuşacak bir şey yok Arçelik'le ilgili. Gap boşluğu var. Eğer yukarı çıkarsa bu boşluğun kapatılma hedefi olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle bu 139-140 TL'nin üzerinde bu gap boşluğu hedeflenecektir. Bunu da ifade edelim efendim sizlere. Peki geçelim son grafiğimize. 10 numaralı grafiğimiz. Son grafiğimiz Altınay Savunma. Bu ekranlarda ilk defa analizini yapıyoruz. Önce özelliklerine bakalım. Yıldız Pazar hissesi. Son 3 aydaki prim %-12, 2025 yılı primi %-6. Son bir yıl yok çünkü geçtiğimiz Mayıs-Haziran ayında zaten halka arz olmuştu. Ve o günden bugüne bakın böyle tavan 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 tavan, sonra bir testere paralel biraz daha yukarı çıkıyor ve bakın kaç aydır, değil mi? Ağustos ayından bu yana neredeyse bir bant hareketi var. Görüyor musunuz? Nizami çalışmış. Destek, direnç, destek, direnç, destek, direnç defalarca test etmiş. Biraz yatay ve arkasından sat konumunda hareket devam ediyor. Destek bölgemiz 73.66. Daha önce ilk destek bölgesi olarak çalıştığını ifade edebiliriz. Yani Borsa İstanbul tarihinde tarihini ilk desteği olarak bu bölgeye almış kendine. Buraya kadar geri çekilmeleri normal karşılarız efendim. 73.66 TL bölgesine kadar Altınay Savunma'da normal karşılarız.
Altında kalmadığı sürece bu bölge bir alım fırsatı verebilir. Bakın bu cümleme çok dikkat edin. Alım bölgesi demiyorum. 73.66'da eğer fiyat duracak olursa bu bölge bir alım fırsatı verebilir. Şimdi de alınabilir mi? Kademeli denenebilir. Çok istiyorsanız. Bakın kademeli denenebilir ama %100 alım bölgesinde diyemeyiz bu hisse için. Daha sonra efendim 84.67 ve 102.68'de direnç bölgelerimiz olarak karşımıza çıkıyor. Eğer bu bölgede duracak olursa bir alım fırsatı verir. Ondan sonraki hareketini izlemek lazım. Yeni bir tarihi zirve oluşturup oluşturmayacağı için bunu konuşmak için şimdilik çok erken olduğunu söyleyebiliriz bu hissemiz için. Peki grafiklerimiz bu kadardı değerli izleyenler. Efendim bu haftada yayınımızın sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeğe geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.